Arkadaşlar umarım iyisinizdir. Bu videomuzda sizlerle birlikte Arapça soru edatlarını görmüş olacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, Arapçada iki türlü soru edatları var. Bir tanesi harf dediğimiz harften oluşan edatlar, bir de isim. Harf olan edatlarımız, soru edatımız iki tane var zaten. Birincisi hel, ikincisi hemze. Bunlar cümleye mı, mi, mu, mü gibi anlamlar katar. Evet. Mesela bir örnek yapalım. Hel, hel ente talip. Mesela sen öğrenci misin? Hel ente talip. Sen bir öğrenci misin şeklinde. Ya da e ente talip. E ente. E ente talip şeklinde diyebiliriz. Evet. Burada tamam. Harfimiz demek ki yani iki tane harf olan edatımız var. Hel bir de hemze. Bunlar cümle başlarına gelir ve cümlenin cümleye mı, mi, mu, mu anlamı katar dedik. Şimdi bu tarafa geçiyoruz. İsimler. İsim olanlar var. Mesela eyne, nerede, meta, ne zaman, men, kim, akıllı varlıklar. Mesela özellikle diyoruz men haza, bu kim? Haza ahi, bu kardeşim, akıllı varlıklar için. Maza ne sorusu. Limaza niçin, neden gibi sorular var. Ma nedir? Kem kaç demek. Mesela bikem diyoruz. Bikem haza, bu kaç lira gibi kaç ifade eder. Keyfe nasıl sorusu. Mesela keyfe haluk e, gündelik kalıplarda gördük zaten. Eyyü hangi, hangisi anlamında gelir değerli arkadaşlar. Yani kısacası bu Arapçada soru edatları ikiye ayırdık. Gruplandırma şeklinde daha iyi kavrarsınız. Bir harf bir de isim olarak. Harfler iki tane, isimler de işte alt alta sıraladım zaten. Ee, hel ve hemze cümleye mı, mi, mu, mu anlamı katar dedik. Örnekler verdik. Bir de şunu da söyleyeyim harf için unuttum. Cevaplarında naam, naam yani evet anlamında naam, bir de la yani hayır anlamında gelen la, hayır. Mesela dedik ya e ente talip ya da hel ente talip, sen öğrenci misin? Ne diyeceksin? Ya evet ya hayır diyeceksin. Değil mi? Hani Türkçemizde olduğu gibi. Bunlarda da işte Arapça karşılığı bu oluyor. Naam, evet, la, hayır şeklinde ifade ediliyor. Bunların cevaplarında ise arkadaşlar bilgiye göre artık mesela Atıyorum eyne ent, sen neredeydin, neredesin gibi anlamında mesela bir soru sorulduğu zaman işte ena fil beyt. Mesela ben evdeyim ya da ben okuldayım, artık nerede? Yani orada bir, karşıdaki kişinin vereceği bilgiye göre cevap veriliyor değerli arkadaşlar. Evet, dersimiz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer derslerde görüşmek dileğiyle. Esenle kalın efendim.